Ve yertefi'u fiili muzari ref olur. Ve yertefi'u. Öyle mi?
Evet.
Fiili muzari merfu olur. Ne vakit? İzâ tecerrade soyulduğu vakit. Neden? Anin nasibi vel cazimi. Nasbedici ve cezmediciden soyulduğu vakit fiili muzari ref olur. Başında bir nasbedici veya cezmedici yoksa nedir fiili muzarinin irabı? Reftir. <clears throat> Amili manevi ile ref olur. Müpteda haber ref eden ve fiili muzari ref eden amili manevi. Nahvu yekumu Zeydun. İşte yekumunun başında ne cazim ne nasip vardır ve reftir. Ve yentasibu mu?
Tekumu
Nasıl?
mislu tekumu Zeydün.
Tekum olur mu hiç ya? Zeyd bu. Hint değil ki.
Şey var ki.
Mislu yekumu Zeydun. Ha?
Ben de
Yekumu Zeydun. Sonra ne geliyor?
Hocam burada yekum mu şey? Zeyd mi? Zeyd.
Faili. Failsiz fiil olur mu hiç? Ve yentasibu. Fiil-i muzari nasb olur. Neyle? Bir en ve len ve izen ve key. Hı? En, len, key, izen. Bunlarla fiil-i muzari nasb olur. Daha neyle nasb olur? Ve bir en mukaddereten. Gizli bir en ile de nasb olur. Neden sonra gizli? Ba'de hatta, hatta'dan sonra gizli en ile. Sirtu hatta edhuleha. Sirtu yürüdüm hatta edhuleha. Oraya girinceye kadar. İla en manasına geliyor. İla en. Hatta edhuleha. Burada hatta dan sonra gizli bir en ile edhule fiili muzarisi nasıl oldu?
Hocam hangisi ile manasına geliyor? En
Tamam. Beraber yani. Hatta edhuleha. İla en edhuleha yani. Hatta ila manasına geliyor. Tamam. Ne bahsediyor? Ne anlatıyor bize?
Fiil
Fiil-i muzari gizli bir en ile nasb oluyor. Peki neden sonra gizleniyormuş? Hatta'dan sonra. Daha neden sonra gizleniyor? Ve lami key. Key lamından sonra. Yani sebebiyet manasına gelen key lamından sonra. <clears throat> Nahu, mesela sirtu liyedhuleha.
Sirtu aynı misali li edhulaha. Sirtu gir, e, yürüdüm niye? Li edhulaha şehre, oraya girmek için. Key edhulaha manasında yani.
Hocam oradaki
Lamı key deniyor. Lamı key, key lamı. Yani sebebiyet manasına gelen key sebebiyet manasına gelir ya. Key lamı demekle beraber lam da sebebiyet manasına geldiğini demek istiyor yani. Yani şehre girmek sebebiyle yürüdüm yani. Girmek için. O sebepten. O sebepten yürüdüm yani. Key lamından sonra. Key lamı ne demek? Yani key manasına gelen lam harfi ceri yani. Den sonra efendim gizli bir en ile fiil-i muzari nasb oluyor. Ve lamil cuhudi, cuhud lamından sonra da gizli olan bir en ile hep aynı yerlere atfediyoruz ha, hatta'ya atfediyoruz. Ba'da hatta ve lami key ve lamil cuhud. Cuhud lamından sonra gizli bir en ile mensup olur.
Cuhut lan.
Cuhud lamı ne demek? E, menfi olan kânenin haberine zait olan harfi cer oluyor. Lam harfi ceri oluyor. Cuhud lamı ne demek? Menfi olan kânenin haberine zait olan lam harfi ceri. Menfi olan kânenin haberinde zait olan lam harfi ceri. Ve mâ kânallâhu liyu'azzibehum. Ve mâ kânallâhu liyu'azzibehum. İşte oradaki li, lam nedir? Menfi olan kâne ve mâ kâne. Menfi kâne değil mi? Ma ile nefi olmadı mı? Menfi kânenin haberine efendim zait olarak geliyor. Zait olarak. Zaitliği ne işe yarıyor? Tekit ifade ediyor. Yani ve mâ kânallâhu, Allah Teala olmadı. Liyu'azzibehum, onları azap eder. Elbette azap eder olmadı yani. Elbette azap eder değildir. Azap edecek değildir. Ve ente fîhim Habibim, sen onların içerisinde olduğun halde.
Burada gizli bir
Ve mâ kânallâhu muazzibehum ve hum yestağfirûn. Evet.
gizli bir ne var hocam? Liyu'azzibehum.
Li'den sonra gizli bir en ile yuazzibe fiili muzarisi nasb oldu. Vel fa'i. Daha neden sonra gizlenir en? Vel fa'i. Fa'dan sonra. Zürni fe ukrimeke. Zürni fe ukrimeke. Fa'dan sonra gizli en ile muzari nasb oldu. Ve ba'del vavi. Vel vavi. Vav'dan sonra gizli bir en ile nasb olur.
Aliye mi?
La te'külis semeke ve teşrabel lebene. La teş la te'külis semeke Ve teşrabel lebene. Evet. Balığı e, süt iç, süte iç, içerek sütle birlikte yeme.
Hocam.
La te'külis semeke balığı yeme ve teşrabel lebene süt içmekle birlikte. Balıkla süt olur mu? Olmaz.
Zararlı mı?
Hem de nasıl?
Burada hocam
La te'külis semeke ve teşrabel lebene. Süt, yoğurt. Yoğurt da süt ürünü. Hı?
Zehirleme
Zehirleme oluyor tabii. Zehirleme vakaları var. Efendim, hatta Yahudiler e, et ürünleri et ürünleriyle süt ürünlerini beraber yemezler. Onların şeylerinde var. Dinlerinde var yani. Etle, etle süt ürünü, et ürünüyle süt ürünü birlikte yemezler. Tabi bu balık e, tam bahsediyor. La te'külis semeke ve teşrabel lebene derken teşrabe fiili muzarisi vav'dan sonra gizli bir en ile ne oldu? Nasb oldu. Tamam.
Vav'ın içine neydi?
Vavatı la te'külis semeke ve teşrabel lebene.
Diğer fa'da neydi hocam? Fa, fa, şartın cevabına gelen fa.
Ha?
Şartın cevabına gelen fa mı? Bir öncekisi. Vel fa fa'dan sonra. Peki. Bir sürü fa var hocam. Var.
Faiz sebebiye. Zürni beni ziyaret et ki feükrimeke bu sebeple ben de sana ikram edeyim. Ve vav, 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 vav haliye demiş. Vav, değil haliyeti demiş.
Evet hocam altta yazıyor.
Vav haliye demiş. Süt, evet. Süt iç, içiyor olduğun halde yani. Süt içiyor olduğun halde balık yeme. Evet.
Ha.
Efendim. Sonra ve ev mi? Evden sonra da ev harfinden sonra da ne oluyormuş?
Bir de muzari gibi ben nasıl? Bildiğimiz harften mi hocam? Evet.
Hmm. Leulzimenneke ev tutiyeni hakki. Leulzimenneke Leulzimenneke seni lazım kılacağım. Yani sen, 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 senden ayrılmayacağım yani. Senin yakana yapışacağım. Leulzimenneke. Senin yakana yapışacağım. Ev tu'tiyeni hakkı ya da bana hakkımı vereceksin. İşte burada da bu ev ilaen ya da illaen manasına geliyor. İlaen ya da illaen. Yani bana hakkımı verinceye kadar yakana yapışacağım. Ya da bana hakkımı vermen müstesna. Aksi takdirde senin yakana yapışacağım.
İlave ne manasına geliyor?
Efendim?
Ne manasına geliyor?
İlaen ya da illaen. Evet. <clears throat> Tamam. Ve ev evden sonra da ne oluyormuş? Fiil-i muzari gizli bir en ile nasb oluyor. Le ulzimenneke ev tudi ye ni. Ev en tudiyeni. Fe en. Şimdi bunları anlatacak bize. En ile başlıyor. Fe en. Açık en ile tabii önce nasb olan. Enlen keyzenle ne olur dedik? Enlen keyzenle fiil-i muzari nasb olur dedik. Onları söyleyecek açık. Daha sonra gizli en ile nasb saydığı nasb olan fiil-i muzarilerden bahsedecek. Şimdi mislü uridu en tuhsine ileyye. Hı? Açık en ile fiil-i muzarinin nasb oluşu. Uridu ben arzu ediyorum. En tuhsine ileyye bana iyilik etmeni arzu ederim. Derken burada tuhsine fiili muzarisi en ile ne oldu? Açık bir en ile nasb oldu ve nasb alameti de ne? Nasb alameti, alameti nedir burada? Fethadır. Ve en tesumu hayrun leküm. Ve en tesumu hayrun leküm derken tesumu fiili muzarisi açık bir en ile nasb oldu. Nasb alameti nedir?
Bunun
Nunun düşmesi. Onun için iki misal verdi yani. Bir müfretten bir de cemiden nunun düşmesinden. Velleti. Şimdi bize bir bilgi veriyor. Bu fiili muzari nasbeden en ile hmm, hafifletilmiş, enneden hafifletilmiş olan eni karıştırmayın diyor bize. Diyecek bize. Enneden hafifletilen bir en var. İsmi nasb haberini refeden enne yok mu enne? Müşeddede. Ondan hafifletilen en vardır. Malum kendisinden önce tahkik fiilleri gelir. Gizli bir zamir şanda amel eder, isim alır onun nasbeder.
haber
Değil mi?
Ee, bu alimtu en seyekumu gibi mesela, değil mi? Alimtu en seyekumu. Bu en ile e, muzari nasbeden eni karıştırmayın diyor. Hatta e, işte sin, s, f, nefi harfi, bazı harfler gerekir diyor.
Va şey
Ama
Dışında. Onların dışında. Evet. E, bunlara bakacağız. İşte bu alametlere ne yapacağız? Bakacağız ona göre hangisi olduğunu tespit edeceğiz. Diyor ki velleti ol bir en ki. Velleti ol bir en kelimesi ki tekau bulunuyor ba'del ilmi. Ba'del ilmi?
bilmek kalp fiillerinden sonra kalp fiili.
Zan fiili yani.
He. Bilgi ifade eden film, tahkik fiilleri deniyordu buna. Ee, zan manasında olmadığı vakit, zan manasında değilse ve bilgi içeriyorsa, bilmek manası içeriyorsa bunlar da ne oluyormuş? Bunlardan sonra gelen en, hiye o, hiye o nedir? El muhaffefetu hafifletilendir. Minel musakkaleti, musakkaleden hafifletilendir. Yani şeddeli olan enneden hafifletilen endir. Ve leyset hâzihi. Bu en, bu bizim bahsettiğimiz fiil-i muzari nasbeden en değildir. Bunları ne yapmayın diyor? Karıştırmayın diyor. Değil mi? Ve leyset hâzihi. Bunun misali nahu alimtu en seyekumu. He? Veya en la yekumu. Alimtu en la yekumu.
La tekum yanlış değil mi?
Alimtu en
La tekum.
seyekumu mu?
Ben sevgum hocam. İkinci misal en la.
İkinci misali en la tekumu. Yo, yanlış değil de la tekumu da olur.
Yani
Bu da olur. Velleti. Evet. Fakat velleti öyle bir en ki tekau bulunuyor ba'de zanni. İlim, ilim fiili değil, zan manası içeren fiilden sonra geliyorsa o zaman fefiha onda var el vechani. Onu istisna etmiştik demin, değil mi? İşte o, niye onu istisna ettik? Çünkü onda iki şık var. İki şık nedir? Fiili muzari'yi nasbeden, yani zan fiilinden sonra gelen enin fiili muzari'yi nasbeden en olması veya en neden hafifletilen en olması. İki ihtimalde iki şıkta var. Tamam? Yani hasiptu en hasiptu en la teku mu da olur, la teku me de olur. Muzari nasbeden zan fiili hasiptu. Değil mi? Hiltu. Zanentu.
Evet. Ve len. Geçelim lene. Önce açık nasbedenleri görüyoruz. Onların üzerine konuşuyoruz. Fiil-i muzari'yi nasbeden, açıktan nasbeden dört tane harf vardı. En, len, keyzen değil mi? He? Eni gördük. Şimdi len. Ve len, len ne gibidir? Mislü len ebraha, len ebraha gibidir. Ve len ebraha'l arda hatta ye'zene li ebi ev yahkumallahu li diyor. Efendim Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerinden e, büyüğü, büyüğü Yehuda olması lazım.
Roza.
Len ebrahal arda diyor. Ben buradan asla ayrılmayacağım. Hatta ye'zene li ebi. Ve manaha, bu len ebraha'daki lenin manası, yani fiil-i muzari nasbeden lenin manası nedir? Nefyül müstakbeli, ha, istikbali nefyetmektir. Geleceği nefyetmektir. Gelecekte olacak bir işi ne yapmaktır? Nefyetmektir. İleride böyle bir şey asla olmayacak demek. Gelecek, gelecekte nefi içeriyor. Öyle değil mi? Evet, bu bitti. Ve izen, fiil-i muzari açıktan nasbedenlerden izen e, de, e, ve izen izen ile de fiil-i muzari nasb olur ama ne zaman? İzâ lem ya'temid. İtimat etmediği vakit mabadaha izenin mabadi nereye itimat etmeyince? Alâ mâ kableha mâ kabline itimat etmeyince. Bu şart var. İzen fiili muzari'yi nasb etmesi için ne gerekiyor? İzenin mabadi makabline itimat etmeyecek. Yani izenin mabadi makablinden haber düşmeyecek. Yani makabli müpteda, mabadi haber şeklinde bir itimat söz konusu olmayacak. Evet. Çünkü o zaman ne olur? Ne olur?
Ama
Amel etmez. Nasb etmez. Ene izen ükrimuke. Ene izen ükrimuke. Ne oldu? Ükrimu nasb oldu mu?
olmadı.
Olmadı. Ene izen ukrimuke.
Mesela haber oldu.
Müpteda haber, ene müpteda haber. Ve kânel fiilü müstakbelen. Bir şart daha var. Ve kânel fiilü ve izenin dahil olduğu fiilden olacak? Müstakbelen. Gelecek zamanı ifade edecek. Şimdiki zamana gelirse, zaman manasına gelirse gene izen ne yapmaz? Gene nasb etmez. Sana bir haber anlatan, bir olay, hadiseyi anlatan adama sen diyorsun ki izen ezunnüke kâziben. Sana diyor adam işte şöyle şöyle oldu, böyle böyle oldu. Sen de diyorsun ona izen o, o takdirde eğer sen öyle diyorsan ezunnüke kâziben, ben seni yalancı zannediyorum.
Diyorsun ona. Hangi zaman? Yalancı zannediyorum seni. Zannedeceğim olur mu? Seni yalancı zannedeceğim olur mu? Ha? Böyle, böyle bir ifade var mı? Yok. Ha, o zaman demek ki şimdiki zaman. Şimdiki zamana gelince de ne yapmıyor? İzen nasb etmiyor. Enen, ene, izen, şeye. İzen ezunnuke kâziben. İzen ezunnuke bak. İzen ezunnuke. Neke değil, nasb etmedi. Anlaşıldı? Onun için fiilden olması gerekiyor. Ve kânel fiilü müstakbelen. Fiili de izenin dahil olduğu fiilde gelecek zaman ifade etmesi gerekiyor. Şimdi buna misal verelim. Mislu izen tedhulel cennete. Eslemtü diyen adama ne diyorsun? Adam diyor ki eslemtü. Sen ne diyorsun ona? İzen tedhulel cennete. O takdirde cennete girersin. Ne oldu burada? İzen dahil olduğu fiil?
Tedhulu.
İstikbal değil mi? Ha? Cennete girmek ne zaman?
Gelecekte
İstikbal. Peki makabli mabadi makabline itimat etmiş mi? Ve izâ vakaat izen bulunursa badel vavi vel fai vav ya da fa'dan sonra bulunursa fel vechani
Atıflar dememiş ikisi
İki şık caizdir. İki şık caizdir. Yani bu mesela örneğimiz neydi? İzen tedhulel cenneteydi ya. Orada başına, izenin başına efendim fa gelirse ya da vav gelirse ondan sonraki fiili muzarinin nasb olup olmamasında e, iki görüş var. Nasb olur da olması da caiz olmaması. Yani izen tedhulel cenneteye fa veya vav gelse fe izen tedhulel cennete de olur. Fe izen tedhulul cennete de veya ve izen tedhule ve izen tedhulu de olur. Ve key. Fiili muzari kendisiyle nasb olan key. Ne gibidir? Misli eslemtü key edhulel cennete. Eslemtü key edhulel cennete. Ne yaptı key? Edhuleyi he? Nasb. Ve mana hu. Ha mı? Ve mana ha keyin manası nedir? Es-sebebiyetü. Ma kablinin mabadine sebep olmasıdır. Ma kablinin mabadine sebep olmasını ifade eder.
Tam şey ders.
Ma kabline misalimizde Müslüman olmak neye sebep?
Müslüman olmak. Cennete girmek.
Cennete girmeye sebep. Ve hatta
Sen bir de sanki K'de gelecek zaman manası var değil mi?
hı?
Yani gelecek zaman manası mı K'de? Bunda da iyi değil. Gelecek zaman manası.
Öyle bir ifade kullanmıyor bile. Ve hatta şimdi e, gizli en ile fiil-i muzarinin nasb olduğu yerleri göreceğiz şimdi. Açık, açık nasb edicilerle fiil-i muzarinin nasb oluşunu anlattı. Şimdi gizli en ile fiil-i muzarinin nasb olduğu yerleri e, açıklayacak bize.
Gizli.
Geride saydı onları. Geride onları saydı. Misal vermedi. Verdi mi?
Vermedim.
Ha. Biz verdik misalleri. Değil mi? Şimdi onları kendi misalleriyle, açıklamalarıyla anlatacak. Ve hatta hatta'dan sonra e, gizli bir en ile mensup olan muzari izakâne olunca müstakbelen veya fiil muzari mensup olur. Ne zaman? Hatta'dan sonra şöyle diyelim ve hatta hatta'dan sonra fiil muzari mensup olur. Ne zaman? Gizli bir en ile mensup olur. Ne vakit? İzâkâne muzari olunca müstakbelen. Gelecek zaman içerirse bin nazari ila makableha makabline nispetle gelecek zaman içerirse efendim e, ne olurmuş?
Gerçi gizli
Ee, gizli en ile nasb olur. Hem de bir mana key. Hem de efendim key manasında ya da ev ila. Yani o şey e, hat, hatta ne olduğu halde bir mana key, hatta key manasında olduğu halde ev ila ya da ne manasında olduğu halde? İla manasında olduğu halde. Mislu eslemtu hatta edhulel cennete.
Son nokta.
Biz sirtu li edhuleha misalini vermiştik. Şey, sirtu hatta edhuleha misalini vermiştik. Sirtu hatta edhuleha demiştik değil mi? Yürüdüm hatta edhuleha. İla en edhuleha. İla manasına geliyor demiştim ya. Ee, şimdi burada bir şey daha öğrendik. Key manasına da ne yapabiliyormuş? Gelebiliyormuş. İşte burada key manasına misal oldu. Eslemtü eslemtü hatta edhuleha hatta edhuleha
Gelinceye kadar. Ha.
key manasında.
E, girmek girmek.
Cennete girmek için. <clears throat> Ve cennete girmek makabline nispetle cennete girmek makabline Müslüman olmaya nispetle nedir? Müstakbeldir. Öyle demedik mi?
Evet.
Müstakbel olacak demedik mi? İzâ kâne müstakbelen bin nazar ilâ makableha. Hatta'nın dahil olduğu fiili muzari makabline nispetle ne olacak? Müstakbel olacak demedik mi? Olmadı mı? Heh. Şimdi ila manasına misal mi bakayım. Yani evet. İki manaya da uyar bu. İla da olur, key de olur. Bu ikisine de uyana misal. Ve küntü sirtu hatta edhulel belede. Belede.
Ve küntü <clears throat> idim, sirtu yürümüş idim, yürümüştüm. Hatta edhulel belede ta ki beldeye girinceye kadar yürümüştüm. Ya da belde, beldeye girmek için yürümüştüm ya da key manasında. Ve küntü ve küntü ben idim.
Hocam şey kaynaklar lazımmış da. Amel değil mi?
Ve küntü ben idim. Sirtu yürümüş idim. Hatta edhule ta ki girene kadar elbelede beldeye girene kadar, şehre girene kadar yürümüş idim ya da şehre girmek için yürümüş idim. Derken burada işte hatta'dan sonra gizli bir enle edhule muzarisi nasb oldu. Ve buradaki hatta iki manaya da uyar. Ee, artı ne olacak demiştik? Ee, hatta'nın mabadi yani edhulel beled makabline nispetle müstakbel olacak demiştik. Ee, yürümeye nispetle şehre girmek sonra değil midir?
Geliyor.
Müstakbel değil midir? Yürümeye nispetle şehre girmek daha sonra değil mi?
Sonra. Sonra daha sonra.
Ama şu an mesela bizim bu sözü söylememiz e, zamanına bakarsak geçmiş, geçmişte kaldı o iş. Geçmişte olan bir şeyi anlatmıyor mu mütekellim?
Ha, anlatacağım.
Neyi anlatıyor? İşte ben diyor şehre girene kadar yürümüş. Bu ne zaman oldu bu iş?
yetmiş beş.
Geçmiş zamanda oldu. Hani müstakbel? Biz burada müstakbeli e, nasıl kullandık? Nasıl ifade et? Müstakbelden maksat nedir dedik? Ma, hatta'nın dahil olduğu fiil makabline nispetle müstakbel olacak dedik yani. Yani yürümeye nispetle şehre girmek sonra değil mi?
Sonra.
E müstakbel işte. Makabline nispetle müstakbel. Her ne kadar konuşana göre mazi de olabilir o. Şimdi olabilir, mazi olabilir. Sorun var mı? Yok. Onda bir sorun yok. Bize lazım olan hangisi? Makabline nispetle müstakbel olması. Ki o da var mı? Var. Ve esiru, bu da mesela şimdiki zamana misal. Ve esiru yürüyorum, yürüyorum hatta teğibeşşemsu. Hatta ila manasında bu. Hatta teğibeşşemsu, güneş batıncaya kadar yürüyorum. Evet. Burada da ila manasından misal oldu. Gizli en ile teğibe nasb oldu. Ve teğibe güneşin batması esiruya nispetle esiruya nispetle nedir?
Kedi zaten.
Müstakbeldir. Evet. Fein eratte. Ha, şimdi biz ne dedik? Makabline nispetle ne olacak dedik? Müstakbel olacak dedik. Gizli bir hattadan sonra gizli bir en ile fiili muzari nasb olabilmesi için. Öyle mi?
Evet. Eğer böyle olmazsa durum ne olur ondan bahsedecek. Okuyalım mı burada bırakalım mı? Karar.
Kalın.
Karar sizin, ben ona göre okuyacağım.
Bakalım.
Biraz biraz gidecek bu biraz.
Kalın.
Bahsedecek.
Kalın.
Biraz uzayacak yani burası. Şimdi yani e, dedi ki hattanın mabadi makabline nispetle müstakbel olacak dedi. Ve burada verdiğim misallerde üzerine e, basarak söyledik. E, yani mütekellime nispetle, konuşana nispetle konuşana nispetle mazi olabilir, geçmişte olabilir veya şu an olabilir. Onun bir zararı yok. Önemli olan e, hattanın mabadinin makabline nispetle daha sonra olması yani.
Müstakbel.
Makablinin önce, mabadinin fiilin sonra olması. Bize lazım olan bu. Fakat bu da olmazsa, eğer bu da olmazsa ne olur?
Müstakbel.
Yani he, mabadi makabline nispetle müstakbel değil.
Müstakbel.
Gerçekten şimdiki zaman murad ediliyor orada yani.
Veya
Hakiki olarak. Hakiki veya hikaye yoluyla gerçekten şimdiki zaman murad ediliyorsa, müstakbel değilse yani, o zaman işler değişiyor. Ona bakacağız.
beraber olsun.